Yalak Protection presents.
Bu ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah'ım neredeyim ben? Bu ne lan? Bu ne? Allah'ım neredeyim ben ya? Bu ne ya? Bak ya. Allah'ım. Kurulanayım ya, üşüyeceğim. Kurulanıp sonra ağlarım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bağlamışlar beni. Yüce Zeus! Beni PlayStation 2'ye bağlamışlar. Eyvah! Memory karta zarar vermeden PlayStation kolunu çıkarmam lazım. Neredeydi bu iş ya? Hadi gel bana bebeğim. I am very crazy. Ah. Dün geceyle ilgili tek hatırladığım, rakıyı biraz fazla kaçırmışım.
Ne biçim yer lan burası? Sen kimsin lan?
Asıl sen ne diyorsun ya? Bir uyandım PlayStation 2'ye bağlıyım.
Lan benim de orama burama bir şeyler tıkayıp suya basmışlar lan. Bak oğlum ikimize de oyun oynanıyor galiba bak. Tuhaflık var. Dur bakalım. Ne izliyorsun lan?
Baksana abi ya. Bir kumandaya bastım. Neler çıktı ya?
Bu ne lan?
Merhabalar. Gerçek korkuya hazır olun. Medya bana Hızar der. Sen Zülfikar. Geçmişte büyük günahlar işledin. Sen bir baklava çaldın.
Oo, cevizli fıstıklı.
Ve şimdi bunun cezasını ağır ödeyeceksin. Peki ya sen Tarıkcan? Liverpool ve Barcelona'nın maçında Liverpool'un tam 3 sakatının olmasına rağmen gittin tüm paranı ona yatırdın.
10 numara kupon oldu. 5-0 yenecek Liverpool. Puh, bak buraya yazıyorum. Demedi deme lan. <laughs>
Büyük hata ettin. O maçta Barcelona'ya oynamalıydın Tarıkcan. Şimdi bunun cezasını çok ağır ödeyeceksin.
Kim ulan bu?
Vallahi bilmiyorum.
Tarıkcan, sen ise Liverpool'un cezasını bakkala gidip ekmek almakla çekeceksin. <laughs> Oyun başlasın.
Ekmek 350 bin lira değil mi ya? 100 bin lira eksik. Başka çarem kalmadı. Mecbur borçlanacağım. Of.
Zülfikar, şimdi senin görevin mutfağa gidip ekmeğe tereyağı sürüp yemek. <laughs>
Bu ne ya? Bu ekmek nereden çıktı ha? Ben bunu kaşıkla yerdim be. Şimdi ekmeğe mi süreceğim? Hayır olamaz.
Ekmeğe 100.000 lira indirim gelmiş ya. Para üstü kaldı. Ben haram paraya sürmem ki ya.
Merhaba Zülfikar. Şimdi masanın üstünde duran Kongo limonunu yiyeceksin. Ve bunu yaparken de Tarıkcan seni izleyecek. <laughs> Kolay gelsin.
Yalama yapma.
Şimdi masanın üstünde duran tekli silahla Zülfikar ile birlikte Rus ruleti oynayacaksınız. <laughs> Başla.
İlk sen başla. <laughs> Allah'ım sana. Tekliyle Rus ruleti mi olur ha? Salak işte. <laughs> Bir dinleyeyim bakayım ne var. Aman Allah'ım bura nere ya? Hiçbir şey duyulmuyor. Sen misin lan Hızar? Hızarmış. Yerim ya Hızar'ını, işte bu kadar.
Seni öldürmek o kadar kolay mı lan?